Yeah. Evet. Evet. Öğle yemeği. Evet. Evet.
Geç kaldım.
Ha, evet. Ha. Evet. Buttercup çok yaşa. Buttercup çok yaşa. Ne düşünüyorsunuz? Vahşi bir kesit olmuş, öyle değil mi?
Ne mi düşünüyorum? Bence agresif ama ilham vericiydi.
Ben de onun okulun son tekme topu olduğunu düşünüyorum. Eski bir plastik şişeye kaldık ve ev işlerini de ihmal ediyorsun. Tüm hafta yemek yapmaya söz verdin ama bir kere bile yapmadın. Buttercup!
Harika. Videom bir takipçi daha kazandı.
Ertesi gün.
Ya. Hayır. Hayır. Ne oluyor? Hadi. Aa, işte böyle. Aa, evet. Oo, aa, e. Evet. Ha. Evet, öğle yemeği. Hı? Dostum, bugün bende bir sorun var.
Rahatla, iyisin.
Aa, oh. Gördün mü? Mojo'mu kaybetmiş gibiyim.
Ne? Şurada duruyor işte.
Mojo kendi hızıyla aşağı inecek.
Ne demek istediğimi biliyorsun. Sanki biraz keyifsizim.
Merhaba çocuklar. Penguen Pete'e gitmek ister misiniz? Top kuponlarım var. Bugün bir top fiyatına iki top günü.
Aa, bence bu daha iyi hissettirir.
Hayır, pek havamda gibi hissetmiyorum. Eve dönsem iyi olur.
Tamam. Fikrin değişirse ara beni.
Aa.
Geliyor.
Au!
Üzgünüm Buttercup. Artık tekme topunda bir süt şişesine kaldık.
Aa, kafa. Ne?
Yok bir şey.
Buttercup çok yaşa. Buttercup çok yaşa. Buttercup çok yaşa. Buttercup, ay. Buttercup, oh. Çok yaşa. Oh. Oh, oh. Buttercup çok yaşa. Oh. Ay, ne uzun sürdü. Ay, deli gibi terliyorum ben. Aa, eriyorum ben.
Buttercup!
Aa, burası dolu.
Galiba içeride biraz işi var.
Penguen Pete'den bizden önce nasıl geldin?
Sen neden söz ediyorsun?
Hatırlasana, fikrini değiştirdin ve dondurma yemeye geldin.
Evet, bir masayı havaya kaldırdın ve kocaman iki içeceği götürdün.
Kalktığımızda üçüncüsüne başlamıştın.
Bunlar yaptığım şeyler. Ama bu imkansız.
Hadi Buttercup.
Hayır, ben biraz daha kalacağım. Penguin Pete'e gidip neler olduğunu anlamalıyım. Au!
Buttercup!
Ay,
Oh. Oh. Ne oluyor böyle?
<laughs> Evet, yarın görüşürüz. Oo, kimler gelmiş? Ama pek bir faydasını göremeyeceksin.
Kimsin sen? Ve niye benim gibi görünüyorsun?
Çünkü ben artık senim. Sen de bensin. Batık parmak.
Sana batır parmak neymiş göstereceğim şimdi. Ha? Ha?
Vay canına. Gerçekten batık parmak neymiş gösterdin.
Au! Ne yaptın sen bana?
Güçlerini aldım.
Ama nasıl?
Sormana sevindim. Şöyle hep bir süper kahraman olmak istedim. Çok havalı görünüyordu. Robotlarla ve canavarlarla savaşmak. Süper kahramanları herkes sever. Ama sıradan bir çocuktum. Ama bir gün ilçe bilim fuarında bir iş buldum. Kızarmış tereyağı standında çalışıyordum. Bir kaza yaşandı. Nükleer füzyon fritözüyle. DNA'm tereyağıyla kaynaşmış olmalıydı. Sonunda süper güçlerim olmuştu. Ama anlaşıldı ki o kadar süper değillermiş. Tek yapabildiğim erimekti. Beni köpekler kovaladı, insanlar benden korktu. Sonra kovaladılar. Araba bile süremiyordum.
Hey, araba kullanabilecek kadar büyük müsün sen?
Şşt, benim hikayem. Sonuç olarak her şey çok kötüydü. Ama en kötüsü robot ve canavarlarla savaşamıyordum. Gelmiş geçmiş en sıkıcı süper kahramandım. Sonra internette senin videolarını gördüm.
Ben Buttercup ve ben bir süper kahramanım. Robotlarla savaşırım, canavarlarla savaşırım. Ben olmak harikadır.
Böylece tavsiyeni dikkate alarak tereyağı kaynaşım güçlerimi işe yaradıkları tek şey için kullandım. Sen olma.